Şimdi geri geri geliyoruz. Çizginin bitimine kadar lastiğimiz gelecek. Gel bakalım bir tık daha. Gel biraz daha geri.
Değil hocam.
R'ye al. Vitesimizi R'ye alalım. Buradan da gösteriyor hangi viteste olduğumuzu. R'ye aldık. Çizgi bitimine kadar biraz daha gel. Tamam. Şimdi bakıyorsun buradan zıbart yazısıyla taşımız yan yana gelmiş mi diye. Ben buradan göremiyorum şeyi. Heh. Şu taş yan yana gelmiş oldu değil mi?
Taş oldu.
Evet. Buradan omuz hizamıza pembe çizgi geldi. Çizgimiz de geldi. Şimdi direksiyonumuzu tam sağa çeviriyoruz. Evet. Çevirdik. Şimdi frenden ayağımızı hafifçe kaldırarak çekiyoruz. Hafif kaldırarak. Kaldır bakalım dire-, frenden ayağını. Evet. Minik minik gidiyoruz yavaş yavaş arkaya düzlenene kadar. Evet. Bakıyoruz önce bu dubaya nasıl mesafemiz, yakınlığımız güzel. Mesafemiz güzel değil mi? Rahatlıkla geçebiliriz. Gel öyle. Evet. Şimdi düzlendiğin zaman duracaksın. Önümüz düzlendi.
Biraz daha şey.
Bakıyoruz şimdi buradaki çizgiye de arabamız düz mü diye.
Evet.
Arabamız düz mü? Şöyle şuradan çekeyim. Evet.
Evet.
Çizgiye paraleliz. Ne yapıyoruz? Direksiyonumuzu düzlüyoruz. Bir buçuk tur sol yaptık. Şimdi geri vitesteyiz. Hala devam ediyoruz. Arkadaki çizgi bitimine kadar geleceğiz.
Biraz daha gelin hocam.
Daha gel. Evet. Çizgiye değmeden duracağız. Biraz daha içeri gir. İçeri girmemizin amacı da şuradaki dubaya çarp, e, dubanın içinde olmak. Evet. Burada parkımız bitti.
Tamam.
Tamamdır. Şimdi parkımız bitti. Ne yapıyoruz? Parkım bitti diyeceksin illaki sınavda güzel e, komisyona. Sonra sağ sinyali verip D'ye alacaksın hemen vitesini. D'ye al. Evet.
Tamam.
D'ye aldık. Ne yapıyoruz? Kapı koluyla dubayı yan yana getirene kadar ilerliyoruz. Git bakalım ileri. Kapı koluyla duba yan yana gelecek.
Az daha hocam.
Benim buradan bakışım şöyle. Biraz daha git. Tamam. Benim buradan görüşüm böyle. Ama senin buradan yan yana gelecek. Hatta bende de tam olmadı. Biraz daha git. Git biraz daha. Tamam. Ben böyle görüyorum hoca olarak. Siz de bunu eğilip baktığın zaman bununla bunu yan yana görmüş olacaksın. Eğilerek şöyle şeyden direksiyon hizasından baktığın zaman hiç sağında. Şimdi direksiyonu tam sağ yap. Sağ. Evet, tam sağ. Tamam. Ayağını şimdi frenden kaldırarak yola çıkıyoruz. Önümüz düzlenene kadar gideceğiz.
Şöyle daha gel.
Evet.
Önün düzlensin. Ondan sonra da direksiyonu düzeltiyorsun. <clears throat> Tamamdır. Burada durup biraz daha git duralım. Durduktan sonra aynanı düzeltiyorsun. Ve e, komisyonu aldıktan sonra sol sinyalimizi vermeyi kesinlikle unutmuyoruz. Paralel e, L parktan çıktık. Kalkış yaparken sol sinyalimizi veriyoruz yine de. Sınav bitimine kadar dikkat ediyoruz. Sinyalimizi vermezsek bırakıyorlar.
Evet.
Hiç acımıyorlar. Gerçekten sinyal kırmızı çizgileri. Sinyalimizi vererek kalkışımızı yapıyoruz. Son ana kadar sinyalimizi bırakmıyoruz kesinlikle. Hadi bakalım.